Bir gün Sulu'ya daha önce bölgede görülmemiş bir gemi yaklaşmaya başlar. Sulu ahalisi misafirin gelişini tedirgin bir şekilde bekleyecek ve ardından yeni bir dünya mümkün diyecekti. Uzaklarda her şey bir yakınlıkla başlar. Dinleyeceğiniz bu hikaye, İslam'ın doğduğu topraklardan yaklaşık 8500 kilometre uzaklıkta geçiyor. Bu hikayede her şey kıyıya yaklaşan bir gemiyle başlayacaktı. Sulu'ya ulaştığı bilinen ilk Müslüman Arap tüccarın ismi yerel dilde Tuan Maşaika'ydı. Tüccarın yerli halkla kurduğu ilişki Moro halkını İslam'la tanıştırmıştı. 1380 yılında Mahdum Karim isimli başka bir tüccarın adaya gelişi halkın İslam'la tanışmasını hızlandırmıştı. Tanışıklığın ilk meyvesi Simunal Adası'nda inşa edilen bir cami olacaktı. Yaşanan her kötü olay geride bir isim bırakır. Henüz bir isme sahip olmayan bu Müslüman topluluk, ufukta belirmeye başlayan yeni gemilerin kendilerine başka bir kıtadan isim taşıdığından habersizlerdi. İspanyollar, Magellan önderliğinde adayı işgale kalkışmışlardı. Magellan'ın da öldüğü bu işgal girişiminde müthiş bir direnişle karşılaşmış olsalar da adaya hakim oldular. İspanyollar, Kuzey Afrika'daki savaşçı Müslümanlar için kullandıkları ismi burada da kullanacaktı. Bu onurlu Müslüman topluluğa Moro demişlerdi. Morolar 20. yüzyılın başlarına kadar İspanyol sömürüsü ve hakimiyeti altında yaşadılar. İspanyolların Filipin bölgesini Hristiyanlaştırma projelerinden kendi kültür ve inançlarına sarılarak kurtulmaya çalıştılar. Kardeşlerinden aldıkları ismi korumaya çalışan Moroları yeni bir yabancının gelişi bekliyordu. Bir gün mutlaka özgürlük gelir. Suskun ve kederli Moro topluluğu, kazandığı zafer sonrası kendilerini devre dışı bırakan yeni sömürgeci Amerika'ya karşı tarihe Büyük Moro İsyanı olarak geçecek hareketi başlattılar. 1899-1913 yıllarını kapsayan uzun bir döneme yayılan bir başkaldırıydı bu. Henüz tecrübesiz bir sömürgeci olan Amerika, Moroların isyanını bastıramadı. Morolar çözüm olarak Halife II. Abdülhamit'ten yardım talep ettiler. Zor bir dönem geçiren Osmanlı, yardım gönderemediği Moro'da daha fazla Müslüman kanı akmaması için bir anlaşma teklif etti. Yedi düvele karşı savaşan Osmanlı'nın elinden ancak bu kadarı geliyordu.
Bunun sonucunda İngilizce ve Moro dilinde antlaşma metinleri hazırlandı. Bu antlaşmayla ilgili gerçek yıllar sonra ortaya çıkacaktı. İngilizce metinlerde hürriyet ve inanç özgürlüğüyle ilgili maddeler yer almıyordu. Yalnızca Toasok dilinde yazılan metinlerde vardı bu maddeler. Ekmek sıcak, Allah güzel, sen iyi. Merkezi yönetimle yaşanan sıkıntılardan dolayı Moro Müslümanları geçmişi hep yanlarında taşımak zorundaydılar. Özerk bir bölge olan Mindanao adasında yaşayan Morolar gelenek ve örflerini devam ettirirken tarım, hayvancılık, mısır ve pirinç yetiştiriciliği yaptılar. Mimarisiyle etkileyen Pembe Camii ve Cotabato Büyük Camii gibi pek çok camiye sahip olan bu bölgede camilerde sosyal hayat devam ediyor. Nur Misuari ve Selamet Haşim önderliğindeki Ulusal Kurtuluş Cephesi ve Moro İslami Kurtuluş Cephesi oluşumları 1970 yıllarından bugüne Moro halkının kararlılığının bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Bunun sonucunda da 2019 yılında ilan edilen özerklik, Filipinli Müslümanların merkezi olarak ifade edilen Mindanao bölgesini daha da önemli kılıyor. Yaşadığı siyasi ve silahlı olayların yıprattığı Mindanao bölgesi, ilk misafirden bu yana tarihi sırtında şikayet etmeden taşıyor ve taşımaya da devam ediyor.